Merhaba arkadaşlar, bugün size İspanyol makaron kurabiye tarifi vermek istiyorum. Oldukça lezzetli ve gerçekten harika kurabiye. Üzerine bunun toz şeker koyuyorum. Çok az. Zaten yağı da bir kaşık yağ. Oldukça ekonomik. Sürekli yapmak isteyeceğiniz ve çocuklarınızın bayılacağı bir tarif bu. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Evet, kurabiye ölçülerimizde 1 su bardağı pudra şekeri, küçük boy su bardaklarından 200 mililitre, 2 adet yumurta akı, yarım limonu sıkıyorum üzerine. Un miktarını biraz sonra size kesin olarak söyleyeceğim. Bir paket kabartma tozu ve damla sakızlı vanilya. Bunun aromasını çok sevdiğim için kurabiyelerimde severek kullanıyorum. Evet, önce bir su bardağı unumuzu ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde ilave edelim. Ve çok az fındık vardı dolapta. Onu da ilave etmek istiyorum ben. Siz etmeseniz de olabilir. İstediğinizi edebilirsiniz ya da.
Şöyle ele yapışmayan bir hamur oldu. 2 su bardağı dolusu un yeterli geldi bu tarif için. Ve ben size söylemeyi unuttum arkadaşlar. 1 yemek kaşığı margarin. Yumuşamış margarin kattım içerisine de. Şimdi şekil verip tepsiye dizmeye geldi sıra. Evet, hamurumuzdan parçalar alıyoruz bu şekilde. Hafifçe yassıltıyorum. Ve toz şekerine bulayıp tepsiye koyuyorum. Siz bardakla da kesebilirsiniz. Şöyle aralıklı olarak diziyorum. Mutfak şu anda bile mis gibi koktu arkadaşlar. Kusura bakmayın gürültü için, üst katıma yeni komşumuz taşınıyor. O yüzden eşyalar falan çekildiği için sesler geliyor. Evet arkadaşlar, 15 adet kurabiyemiz çıktı bu tariften. Bunun için ben üzeri içinde 1,5 yemek kaşığı kadar toz şeker kullandım. Şimdi fırına veriyorum. 170 derecede bir 15 dakika yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, İspanyol makaron kurabiyelerim fırından çıktı. Mis gibi kokusu fırınımız, mutfağımı sardı. Şöyle böyle beyaz oluyor yumurta akıyla yaptığım için. Aslında yumurta aklarını ayırmıştım ben, dolaptan başka bir şey yapmıştım. Ondan sonra bunları değerlendirmek için böyle bir tarifi yapayım dedim. Kendim denedim. Kendi tarifimdir arkadaşlar. Kesinlikle bir yerden alıntı değil ama çok lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve başkalarına da tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.